Piri ceza sahasında Ertuğrul ve gol! bir bir oldu. bir bir oldu, beraberlik golü geliyor. Samsunspor bir, Beşiktaş bir. Samsunspor'un eski futbolcusu İlhan Beşiktaş'ı bir sıfır öne geçirdi. Beşiktaş'ın eski futbolcusu Ertuğrul skora dengeyi getiriyor. Bir anda boşta kaldı. Celil, Celil sol çaprazdan ceza sahasına girmek üzere. Şimdi girdi. Celil vurabilir. Celil vuruşu Kayer ve gol! Samsunspor iki bir önde. Kayer'in müdahalesine rağmen top ağlarda. seksen üçüncü dakika. Samsunspor iki, Beşiktaş bir. Yücel Uyar seksen üç. Müslim. Ertuğrul Baydo. Baydo İlhan'a kazandırmayı başardı. İlhan'ın pası. Gol pozisyonu. Ali ceza sahasında. Çok güzel. İkinci pozisyon ve gol. İkinci pozisyon ve gol. Skora denge geliyor. Ertuğrul bir bir. Skora denge geliyor Samsun'da. Ali Akdeniz, Tafarel, Ertuğrul ve topun ağlara gidişi. Canlı Buçer. İlhan. Vural. Vural. Ceza sahasına gol pozisyonu Ertuğrul dışarı gidiyor. Ertuğrul'un kafa vuruşu dışarı gidiyor. İki dakikada geçti. Murat Ilgaz kronometresini kontrol ediyor ve Murat Ilgaz maçı bitiriyor. Maçın skoru Samsunspor bir, Galatasaray bir.
İşte görüntüde Ertuğrul var. Gelişen başka bir Samsunspor akını. Bünyamin'e uzatılan top, Bünyamin ceza sahası içerisinde ve ona yapılan hareket faul. Kaleci Hayrettin'in yapmış olduğu hareketi karşılaşmanın orta hakemi Hasan Ceylan penaltıyla cezalandırıyor. Topun başında Ertuğrul, Ertuğrul ve gol. Maçta on üçüncü dakika Ertuğrul'la Galatasaray karşısında Samsunspor bir sıfır önde. Ve golü bir kez daha izliyoruz.
Gelişen ataklar ev sahibi takımdan. Fenerbahçe kalesinde tehlike. Ceza sahası inen top. Giren kafayı vuran futbolcu Ertuğrul ve karşılaşmanın daha ilk yarısında bir sıfır öne geçiyor. otuz altıncı dakikada Ertuğrul'un golüyle Samsunspor ve Samsunspor'un milli futbolcusu arkadaşlarıyla golün sevincini yaşıyor. İşte sol taraftan yapılan orta, iki Fenerbahçeli'yi aşıyor top.
Quatre et l'obliger à se coucher, c'est peut-être pas, ouais, c'est pas toujours ce qu'il y a de plus lucide.
Tête à ras de terre, c'est difficile.
Mehmet qui va remettre ça, et là il va lever un peu plus son ballon, voilà qui est fait.
Superbe détente là et Saïb, oui, appuie.
C'est Saïb qui a renvoyé. Attention à la boule.
Oh,
Et le deuxième but
oh là là, vous le voyez, là c'est carrément la catastrophe.
marqué par Ertuğrul, le buteur turc.
Deux buts, deux buts, même pas en trois minutes pratiquement.
Catastrophe, deux buts en cinq minutes.
Deux buts et alors que le match se présentait très bien à la quarantième minute pour les Auxerrois, c'est carrément maintenant une mission très délicate.
Et regardez ce public.
Et on comprend, ouais, on comprend que Guy Roux euh, n'était pas d'accord quand on lui disait que c'était un tirage facile, que cette équipe de Beşiktaş, eh bien là il en a la confirmation. Et ils vont aussi prendre ses supporters quelques amendes car il n'y a pas de... Oh là là, oui, attention.
Ça, ça rebondit sur le genou de Verlat.
Et c'est Ertuğrul, ouais, qui a pu reprendre ce ballon suite donc à ce, cette balle déviée. On revoit encore l'action et Ertuğrul qui frappe comme elle vient.
Ah, elle joue bien le coup.
deux zéro donc à quelques secondes maintenant de la fin du temps réglementaire de la première période. Et ouais, quel
Quelle ambiance, quelle ambiance.
Etkili. İzliyoruz ve gol Ertuğrul'dan iki sıfır. Ertuğrul'un penaltısı ve Beşiktaş iki, Helsinki sıfır, dakika otuz altı.
Serdar yaklaştı. Yankov'un vuruşu. İkinci defa bir şans. Ve taç. Hayır, çıkmadı. Yankov. Orta. Ertuğrul kafa! Gol! Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. Nefis bir kafa ve top ağlarda. Dakika kırk bir. Gol Ertuğrul. Beşiktaş bir, Molenbeek sıfır. Kaleci Dick Ross ve Mırviç'in sevinci. Aynı bir önceki turda olduğu gibi, aynı Dinamo Minsk maçında olduğu gibi soldan gelen bir orta ve kafayı vuran yine Ertuğrul topu ağlara göndermişti ikinci gol olarak. Burada birinci gol. Golün adı Ertuğrul. Dakika kırk bir, Beşiktaş bir, Molenbeek sıfır.
Mehmet Molenbeek'in sağ tarafında bayağı bir maden buldu. Orayı işledi işledi. Yankov orayı deldi sonunda. Nitekim yandan gelen top gol. Müdafaanın en zayıf olduğu yer. Fakat Beşiktaş hep soldan gidiyor. Biraz da sağ kulvarı kullanması gerekir.
Evet, çeşitli açılardan Ertuğrul'un golü geliyor. Dakika kırk bir. Gol Ertuğrul.
Amokachi kovalıyor. Ngoti Amokachi, Amokachi, Amokachi karşı karşıya. Amokachi destekte geliyor. Amokachi, vur Amokachi, olmuyor. Gol! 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 Golün adı Ertuğrul! Ertuğrul!
Dakika seksen dört. Beşiktaş Paris Saint-Germain karşısında üç bir öne geçiyor. İşte Amokachi, dönen top, Ertuğrul nefis vuruyor, nefis. üç bir önde Beşiktaş. beş Oktay, kırk iki Oktay, seksen dört Ertuğrul. Beşiktaş Paris Saint-Germain karşısında üç bir öne geçiyor. İşte Ertuğrul'un gol sevinci. Arkada Nihat var ama bir anda boşta kalıyor. Haluk'un büyük hatası. Ertuğrul iki sıfıra taşıdı topu.
Mehmet aldı. Mehmet. Amokachi offside yok. Amokachi sol kanatta. Ortada Ertuğrul var. Amokachi bekledi. Ceza sahasına. Ertuğrul kafa. Ve gol! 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 Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. Muhteşemsiniz çocuklar. Harikasınız. Harika. iki sıfır yapıyor. Ertuğrul, Ertuğrul, Ertuğrul. Beşiktaş İnönü Stadı'nda bu dakikalarda tam anlamıyla tarih yazıyor. Beşiktaş iki, Dinamo Minsk sıfır. Direğe ve doksana gitti. Yani tam adresine gitti. İşte bu gol. Beşiktaş iki, Dinamo Minsk sıfır. Bravo çocuklar, bravo.